Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir saç tasarım videosuyla sizlerleyiz. Bugün kesmiş olduğumuz gradasyon bob saç kesiminin şekillendirme fön işlemini uygulayacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Föne başlarken sol taraftan başlıyoruz. Saçı iyicene kuruttuktan sonra metal fırçayla, saç ince telli olduğu için metal fırçayla çektiğimiz zaman hem elektriklenme yapmıyor. Burada Protelmal T33 numaralı fırçayı kullanıyorum. Metal fırça kullandığım için de hiçbir şekilde elektriklenme işlemi yapmıyor. Arka kısımlarda gradasyon bob olduğu için katlar mevcut ve bu katları hareketlendirmek için de arka kısımlarını bombeli, ön kısımlarına da daha düz bir saç kesimi, saç fön işlemini uyguluyorum. Burada ön kısımlarını daha düz, arka kısımlarını daha hacimli bir fön işlemi uyguluyorum. Burada ilk önce üst taraftan saçı iyi bir şekilde iyice ezerek fön işlemini uyguluyorum. Saçın ön kısımlarını yanları taç ayrımı şeklinde ayırmış olduğum bölümden yanlara doğru hacimli olmayacak şekilde basık bir şekilde çekiyorum ve daha düz bir görünüm elde etmesi için önlerin daha uzun ve geçişli olduğu için önleri daha düz, arka kısımlara hafif biraz hacim kazandırarak işlemi geçiyorum. İlk sol taraftan başlıyorum, sonra sağ tarafa geçiyorum. Ense kısımlarını hacimlendiriyorum. İçe doğru çekiyorum. Arka kısımlarda katlandırma işlemi uyguladığımız için burada fön kullanırken bellik takıyorum arkadaşlar. Tek başıma çektiğim için daha rahat bir işlem uyguluyor. Fön belliği. Fön kullanmış olduğum fön makinesi de Ventoso marka fön makinesi. Güzel bir markadır. Yani sağlam bir fön makinesidir. Burada arka kısımları arkaya hacimli bir şekilde içe doğru, yan kısımları yana daha düz bir şekilde uyguluyorum.
Ve ön kısımlara geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi perçem bölümü var. Burayı çok fazla kabartmadan sadece hafif bir fön darbesiyle uyguluyorum. Ön kısımları da ön tarafa çekiyorum ve çektiğim fönü de, yani çektiğim bölümü de geriye doğru atıp ayırıyorum. Burada fönde en önemli şey hangi yöne ayırıyorsanız ayırın, ilk önce öne doğru çekin fönü, daha sonraki süreçte nereye ayırmak istiyorsanız geriye doğru atıp ayırabilirsiniz. Burada hem daha hacimli bir şekilde ayrılır ve istediğiniz yönü çok rahat bir şekilde dönüş yapabilirsiniz. Hangi yöne ayırmak istiyorsanız o yöne ayırırsınız ama belli bir yöne ayrımı yapıp fön çekerseniz o tarafı basık düşer ve hiçbir hani güzel bir sonuç alamazsınız. Mutlaka fön çekerken ön tarafa doğru çekin önünü, yanları yana, arkayı arkaya doğru çekip işlemimizi bitirebiliriz. Burada gördüğünüz gibi fön çektikten sonra hafif karıştırdım fön makinesiyle soğuk tarafını açıp ve saçın elektriklenmesini de aldım. Saçın modeli de ortaya çıkmış oldu. Sizler de bu tarz videolarımı izlemek isterseniz birçok video mevcut ve video kanalımın videolar bölümünde orada saç kesimi, renklendirme, ombre balyaj, perma ve birçok kategoride video mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Saç yaptırmak isterseniz de sosyal medya adreslerinden bana ulaşarak salonuma gelerek saç tasarım hizmeti alabilirsiniz. Saç kesimi yaptırabilirsiniz. Röfle, balyaj ve diğer kuaförlük hizmetleri konusunda yardımcı olabilirim ben size. Videonun açıklama kısmında sosyal medya adresleri mevcut. Buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gradasyon, bob saç tasarımına uygulamış olduğum fön tekniği böyle arkalardan hafif hacimli bir şekilde çektim. Önlere doğru daha düz. Ön perçemi olduğu için hafif bir çok hacimli olmayacak şekilde ön tarafta uyguladım fönünü ve işlemimizi bitirdim. Sizden ricam videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla sizlerle olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.